Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kullandığım iplerin özelliğinden bahsetmek istiyorum. Birçoğunuz biliyorsunuzdur, öğren birçok arkadaşımız var. Penye ipler geri dönüşüm ipleri olduğu için hepsinin kumaşı, kalınlığı ve esnekliği sabit değil. Ve özel kesim olmadıkları için de arada düğüm, incelme ve ek yeri çıkabilir. Tabi bu aldığınız ip eğer kaliteli ise minimum seviyede oluyor. Ama aldığınız ip orta kalite ise eğer aşırı sıklıkta oluyor. Bir de size bazı kumaş yapılarından bahsetmek istiyorum. Şimdi birçok kişi yazıyor, ipim çok kötü çıktı. Kendim de bu iplerin, yani Tuğra markasının satışını yaptığım için detaylı bilgi vermek istedim bu videomda. Lacoste kumaş nedir? Kılçıklı ip nedir? Viskon kumaş nedir? Ve birçok müşteriden dönüş aldığım kadarıyla şöyle delikli ipler diyorlar mesela. Hani bu ip çok kötü, her yerinde delikler var. O iplerin üzerinden de bahsedeceğim size arkadaşlar. Viskon kumaşların kendine has bir yapısı olduğu için ipin tamamı delikli ve makine bunu sararken çektirme yaptığı zaman o delikler kayboluyor ama bazılarında kaybolmuyor. Zaten öreceğiniz şeye bağlı arkadaşlar. Bunu çanta yapımında kullanacaksanız eğer genelde ördüğünüz zaman o delikler kapanabiliyor. Bazılarında kapanmıyor ama o da sıkıntı olmuyor. Çünkü çok sıkarak ördüğünüz için zaten büzülüyor, bükülüyor. Çok da belli olmuyor. Şimdi arkadaşlar Lacoste kumaş özelliğinden bahsetmek istiyorum size. Hemen şurada. Şöyle Lacoste kumaş dediğimiz şöyle havlu gibi biraz sert bir yapısı var. Yani kötü durmuyor ama genelde çantalarda çok tercih edilmiyor. Gerçi ben çok beğeniyorum. Dokusu falan çok güzel, şık duruyor. Şöyle yakından göstermek istiyorum size. Şu Lacoste kumaş. Şu kılçılı dediğimiz, yani kötü ip değil ama dokusu bu şekilde kılçılı olarak geçiyor. Şimdi viskon kumaştan bahsetmek istiyorum. Şöyle arada ufak tefek delikleri var. Zaten az önce bahsetmiştim. Bazılarında çok fazla kendine has bir kumaş olduğu için tamamı delikli olabiliyor. Ama o da örüldüğü zaman kayboluyor zaten. Şu viskon kumaş biraz ağır bir yapısı var kumaşın. Genelde pusetlerde çok tercih edilmiyor ağır olduğu için.
Bir de şöyle arkadaşlar, iki iplik dediğimiz bir ip var. Ön kısmı şöyle normal penye gibi düz ama arka kısmında şöyle bir pütürlüğü var. Yani bu da çok sıkıntı olmuyor. Çünkü dediğim gibi örüldüğü zaman arkada, yani dönerek örüldüğü için kayboluyor. Şunlar normal ipliklerimiz zaten. Şunları da özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi bahsetmiştim ya size. Bunlar özel kesim olmadığı için hepsinin kalınlığı, kumaşı ve esnekliği sabit değil. Şuradan göstermek istiyorum. Şu lakos kumaşın orta kalınlıkta ipi. Şu kılçılı dediğim şuradan. Bakın kalınlığı sabit değil. Biraz daha kalın sarı ipimize göre. Şu viskon kumaş. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın bu biraz daha kalın. Yani bunu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü atıyorum müşterilerimiz işte ben 2 santim, 2,5 santim ve 3 santim özellikle kalınlık belirtiyorlar ama böyle bir şey maalesef geri dönüşüm iplerine mümkün değil. Bakın bu diğer iplere göre biraz daha ince. Kumaşından dolayı. Şu orta kalınlık zaten sarıyla hemen hemen aynı. Ve şu an mesela bunun dokusu yumuşacık. Çok hoş. Şu da biraz daha yumuşak. Ama şu haki yeşil mesela. Şu şekilde göstereyim. Bu da yumuşak dokulu. Biraz daha eni kalın ama. Yani özetle arkadaşlar, özel kesim kullanmadığınız müddetçe penye iplerin hepsinin kalınlığı, kumaşı ve esnekliği sabit değil. Birçok konuda müşterilerimiz buradan bilgi istiyorlar. Bu video çekmemin sebebi zaten bunlardan bir tanesi. Bunu belirtmek istemiştim bu kısa videoda. Bunun dışında herhangi takıldığınız bir sorun olursa açıklama kısmına sayfalarımızın linkini ekleyeceğim. Oradan detaylı olarak ulaşabilirsiniz. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.